Yarış Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yapılacak olan Ankara e, bültenini yorumlayacağız sizlerle. İki tane altılı ganyan var yine. E, birinci altılı ganyanda iki tane bankomuz var. E, toplam ikramiye de iki yüz yirmi T L veriyor. Yani şablon tutuyor. E, tabii iki tane tek var. Siz daha da ufaltabilirsiniz bunu. Genişletmek isteyenler de genişletebilir her zaman dediğim gibi. İkinci altılı ganyanda da bir tane tekimiz var. üç yüz yirmi T L gibi bir rakam tutuyor. Yani orta ölçekli bir kupon her zamanki gibi. Ee, her zaman dediğim gibi sizlere eklemesini ya da çıkarmasını yaparsınız zaten. Bizler sizlere, e, ön planda tuttuğumuz safkanları, e, söyleyeceğiz yine çalışmalarımız itibariyle. Şimdi birinci koşuya baktığımızda Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizler bir araya gelmişler bin üç yüz çimde. Bizim ilk bankomuz burada olacak. E, bu da üç numaralı Grand Rapids olacak ki e, bu safkan müthiş bir, e, orijine sahip. Zaten, e, Karamazı ekürüsüne ait bir safkan. E, Gazi şampiyonlukları da var bu ekürünün. E, zaten bu safkan Grand Rapids, e, ilk yarışını, e, Ankara pistinde bin iki yüze çıkarken, e, işte Matahari, bugün koşacak olan Votorok'un hemen arkasından yarış bitirdi ki bin iki yüzü de bir on iki elli birin içerisinde bitirmişti o gün. Muhteşem de bir görüntüsü vardı. Yine galopları da baktığımızda hazırlıklarına aynı şekilde devam ediyor safkan. Zaten, ee, özel bir safkan dediğim gibi orijin itibariyle. E, gruba da baktığımda çok da aman aman, e, üç numaralı Grand Rapids ayarında bir safkan göremedim. E, ben, e, bu üç numaralı Grand Rapids'in, e, Ahmet Çelik'le bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum ve ilk banko olarak sizlere öneriyorum. üç numaralı Grand Rapids, e, bu koşuyu rahat kazanması gerekiyor arkadaşlar. Geldik ikinci koşuya, handikap on dört. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz çimde bir araya gelmişler. E, ikinci bankomuz da burada olacak değerli dostlar. E, bana göre, e, bu iki numaralı, e, Thomas Shelby için grup çok çok kolay. Bir bir numaralı safkanı görüyorum çifre alırı. O da altmış kiloyla start alacak. E, bu iki numaralı Thomas Shelby'nin tabii, e, bir elli altı günlük arası var ama, e, bu safkan son iki yarışını Ankara'da, e, müthiş yaptı. Bence handikap on altıda Kick Davut'un hemen arkasına gelirken bir volt, e, Etsuka Akınlar Bey gibi, e, isimleri geride bırakmıştık. Akınlar Bey'ini biliyorsunuz, ben size, e, çok cazip bir şekilde ön plandan vermiştim. E, Akınlar Bey muhteşem bir safkan arkadaşlar bana göre. E, bu safkanları, Etsuka gibi safkanları çok rahat bir şekilde geride bıraktı. Daha sonra bir kısa vade altıya gitti tabii, e, ilgilileri bu yarıştan da cesaret alarak. Orası sert geldi tabii safkana. Ama kötü de koşmadı. iki on yedi yetmiş beşte yarış biterken iki on sekiz yetmiş üçte de bu safkan iki bin iki yüzü bitirdi kısa vade altıda.
E, bence gruba baktığımda çok uygun bir grup Thomas Shelby için. Handikap on dört yarış zaten. Ha, Vedat abi işte deklare olmuş. E, bence e, Thomas Shelby de e, aynı ilk ayakta e, üç numaralı Safkan gibi rahat bir yarış yapmasını bekliyorum. Bu grubu çok rahat geçecektir Thomas Shelby. Benim ikinci bankom olur sizlere Thomas Shelby. Geldik üçüncü koşuya. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz çimde e, bir araya gelmişler. E, burada da benim ilk öncelikli e, safkanım e, beş numaralı Çağlayan olacak arkadaşlar. Şimdi e, bu safkan e, bir Tamerinoğlu temsilcisi. Çim'de sadece iki yarışı var bu safkanın. Biz devamlı kum pistte gördük bu safkanı. E, zaten e, yarış hayatının ikinci ve üçüncü yarışlarında katılmış Maiden'de çime bu safkan. E, bir ikincilik yaparken bir de altıncılık yapmış ki e, daha tayken e, Lejyoner'in hemen arkasına gelmiş, bir buçuk boy arkasına bu safkan. Yani e, Lejyoner yarın şey bugün e, büyük bir A G F'ye koşacak. E, bu safkan da bence eşdeğer Çağlayan. E, bir de e, kilo avantajı da var Çağlayan'ın. Yani Lejyoner elli yedi buçuk kilo ile koşarken Çağlayan elli bir kilosunu görüyoruz burada. E, bence gözlerden kaçacak bu safkan bugün. E, çimi çok daha iyi yapacak kuma göre. E, iki tane yarış koşmuş çünkü çimde de. Orijin itibariyle de çimi yapacak bu safkan. Benim ilk öncelikli atım olur beş numaralı Çağlayan. E, en ciddi rakibi tabii ki iki numaralı Lejyoner olacak. E, Lejyoner bu grup itibariyle çimme en yatkın ve çimde en çok tecrübesi olan safkanlardan bir tanesi. E, beş numaralı Çağlayan'ın en ciddi rakibi olur. Daha sonra altı numaralı Boğaz'ın e, Boğaz'ı diyeceğim. E, bu safkanda e, bence elli buçuk kilosuyla e, kendisine şans yaratacak bu grupta ki e, son dönem yarışları da iyi zaten. E, bir satış üçe gitmişti bu safkan. Bir üçüncülük yapmıştı orada. E, Lejyoner'in beş boy kadar arkasına gelmişti o gün itibariyle. E, Lejyoner dört doksanla koşarken bu safkan on dokuz lira Ganyan'la koşmuştu ama e, Bertanan, Lordum gibi isimleri de geride bırakmıştı ki Bertanan sonra yarış kazanmıştı zaten. Keza Lordum da geçen gün yarış kazandı. E, bence e, Lejyoner'in biraz eksik koştuğu yerde e, altı numaralı Boğaz'ın Boğazı da hemen devreye girecektir. Üçüncü önceliğim olur. Son sıradan da bir numaralı Munzur demek istiyorum ekürüsüyle birlikte. E, bu koşuda benim sıralamam beş, iki, altı ve bir olur arkadaşlar. Geldik dördüncü koşuya, kısa vade yedi dişilere ait Türksoy koşusu. üç yukarı İngilizler bin dört yüz çimde bir araya gelmişler ki birbirlerine denk safkanlar yine buluşmuşlar. Ee, oldukça zor bir mücadele fakat ben e, burada iki tane safkanı bir tık ön plana çıkartacağım. Toplamda da yedi safkana kadar çıkacağım. Şablon miktarını söyledim. Siz kısaltabilirsiniz tabii ki ya da daha da geniş yapabilirsiniz. Ee, benim burada ilk öncelikli atım altı numaralı Forlan olacak. Ee, biliyorsunuz bu benim takip atım Forlan. Ee, Yani yarışı vurdu vuracak bir yerde. Kısa vade sekizde çok sert bir gruba girmişti o gün. Forlan otuz iki lira Ganyan'la da koşmuştu. Tribute to Village'e sürpriz yaparken e, o gün Lavender ikinci olurken Forlan da dışarıdan etkili ataklarıyla yine gelmişti. E, daha sonra bir kısa vade yedi Ankara'ya getirdiler Safkan'ı. Orada da sert bir gruptu. Ama orada da bence e, iyi bir koşu yaptı Forlan. E, şimdi yarınki bu gruba da baktığımda bence e, sert tempolara çıkacağı e, görünüyor. Özellikle bir numaralı Lavender ve Seriday e, tempoları üst seviyeye çıkartacaktır burada. E, sonlarda da çok etkili geleceğini düşünüyorum altı numaralı Forlan'ın. Benim ilk öncelikli safkanım olur seksen dokuz handikap puanıyla. En ciddi rakibi de bence sekiz numaralı Sydney Star olacak. Son yarışını bence e, yani jokeyi çok eksik bindi o gün Özcan. Elde getirdi safkanı iki yüze kadar. E, biraz da trafik sorunu yaşadı bu safkan. Dördüncü kaldı o gün için. Çok da yıpranmadı o yarışında. Bence birinciliğin en güçlü adaylarından biri de bu sekiz numaralı Sydney Star. altı numaralı Forlan ve sekiz numaralı Sydney Star bir adım önde olmasına rağmen daha sonra sırasıyla beş numaralı Paper Queen, üç numaralı Lady Capella, dört numaralı Lucky Storm, iki numaralı Final Duty ve bir numaralı Lavender deyip burayı yedi safkanla ben geçmeyi düşünüyorum. Bu koşudaki sıralamam ise altı, sekiz, beş, üç, dört, iki ve bir olacak arkadaşlar. Geldik beşinci koşuya. Şart beş, dört yukarı yaşlı Araplar bin dört yüz kumda e, bir araya gelmişler. Burada benim ilk öncelikli safkanım uygun kilosuyla da e, ara vermesine rağmen e, on numaralı Sıkı Dost olacak. E, Kurterlere ait bir safkan. E, bence çok çok da kaliteli bir safkan. E, tabii altı aylık bir arası var. Aradan önce koştuğu bir Adana'da kısa vade yirmi iki yarışı var ki o gün Kaşımım Kara, Demirbike, Bükeç gibi isimleri geride bırakmıştı bin dokuz yüzde. Daha sonra Şart dörde gitti. Şart dörtte iki binde de Pekalp'in kazandığı koşudan ikincisi olurken bugün birlikte start alacak olan Megastar'ı da geride bırakmayı başarmıştı. Arap safkanlarında e, aralar çok da etkili olmayabiliyor. Bence Kurteller e, hazırlamıştır bu safkanı. E, yani yatıracaklarını da e, düşünmüyorum Kurtel Harası'nın bu safkanı. E, bence birinciliğin en güçlü adayı on numaralı Sıkı Dost olacaktır. En ciddi rakibi bana göre dört numaralı Sağlam Can olacak ki e, değerli dostlar, Sağlam Can e, yani son koşuları eksik olsa da e, bence bu grupta her zaman söz sahibi olacak ki zaten iki yarış önce de Kılıç İbo gibi bir ismi e, geçmişti. O gün üç safkan koşuyordu. E, Kılıç İbo da sonuncu olmuştu o gün. Bence dört numaralı Sağlam Can'ı muhakkak kuponlarınızı ekleyin. Daha sonra altı numaralı Tumbul Çiçeği demek istiyorum. Bir kısrak olmasına rağmen bence sonlarda etkili gelecek bu safkanda. <clears throat> Üçüncü önceliğim olacak bu Kaysbert yavrusu. Son sıradan da üç numara şey son sıradan da iki numaralı e, Mucit Tay e, demek istiyorum ben arkadaşlar. E, bu koşudaki sıralamam on, dört, altı ve iki olacak arkadaşlar. Geldik altıncı koşuya. Grup üç Seymenler koşusu. üç çıkar İngilizler iki bin yüz kumda e, bir araya gelmişler. Ee, yine oldukça zor ama bir o kadar da zevkli geçmesini beklediğim bir yarış. Ee, benim ilk öncelikli safkanım burada e, dokuz numaralı e, Hayalet Kız olacak arkadaşlar. E, muhteşem bir safkan. E, her daim iyi koşuyor. E, bence yarın birinciliğinde en güçlü adayı olacak bu safkan. iki bin yüz kumda. E, kırk günlük bir arası var. E, ama işte e, uzun bir ara değil. Etkileneceğini düşünmüyorum. E, tabii en ciddi rakibi bence üç numaralı Z-, e, Zolo Mum olacak. E, Zolo Mum sürekli iyi koşan bir safkan. Uzun mesafeleri de sever. E, daha önce bu rakiplerinde geçmişti. E, yine geçmeye aday görüyorum. E, daha sonra yedi numaralı e, Rainbow Storm demek istiyorum. E, bu safkan da geçenlerde grup koşu kazanmıştı. Kupalı bir koşu. Ondan sonra biraz eksik koşmuş gibi görünse de yani bu grupta her daim e, iyi koşacaktır ki zaten e, bugün bu koşuda da Falcon of Mutalaf gibi, Dalavere gibi e, oldukça sert tempolara girecek safkanlar var. Bence sonlarda yedi numaralı Rainbow Storm'da etkili ataklarla birinciliğe uzanabilir. Son sıradan da ben altı numaralı Oğuz'un Rüyası deyip e, burayı geçmek istiyorum ki Oğuz'un Rüyası'nın son koşusu kısa gelmişti. E, şimdi uzayan mesafede bence şansı arttı bu safkanın. Bu koşudaki sıralamam dokuz, üç, yedi ve altı olacak. Geldik yedinci koşuya. Şart dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz kumda bir araya gelmişler. Burada benim sizlere bir alternatif bankom var. O da beş numaralı Ediz Barış olacak ki Ediz Barış bence e, bu grubun üstünde bir safkan. Halis Karataş deklaresini de görüyorum. E, İstanbul'da da kazanmıştı bu safkan. E, bence bu grubun e, üstünde e, bir safkan. Son koşusu sert bir gruba girmişti. Orada beşinci kaldı. Ama bugün baktığımda e, istediği rakipler, yani e, diş geçirebileceği rakipler var. Bu beş numaralı Ediz Barış bence e, birinciliğe uzanma ihtimali çok çok yüksek bu grupta. Benim alternatif bankom olur. Bir tane rakip önereceğim kendisine. O da bir numaralı Utkan olacak ekürüsüyle birlikte ki Utkan da aynı şekilde son koşularında biraz sert gruplara girdi. E, Utkan'ın bugünkü en büyük dezavantajı kilosu olacak arkadaşlar, altmış kilosu. Ama bence bu grupta Ediz Barış'ın biraz eksik koştuğu anda devreye girecek ilk isim Utkan olacak. E, bu koşuyu da beş numaralı Ediz Barış alternatif banko, tek rakibi bir numaralı Utkan olur diyorum. Tabii beş numaralı Ediz Barış'ı da tek atmaya giderse değerli dostlar ikinci altılı yüz elli lira falan anca tutacaktır.
Geldik sekizinci koşuya. Maiden bir mücadele. Dişilere ait bin üç yüz çimde. Burada çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. sekiz numaralı Wu Torok çok farklı bir safkan. E, zaten ekürüsü de var yedi numaralı Tekup. Tekup da bir o kadar iyi bir safkan ama bu tabi sekiz numaralı Votorok bence e, çok daha iyi yerlere gelecek benziyor. Zaten orijin itibariyle de süper bir kağıda sahip. E, net banko olur sekiz numaralı Votorok. E, ikinci altılı ganyanda net bankodur e, sekiz numaralı safkan. Geldik dokuzuncu koşu, günün son koşusuna. E, burayı da ben üç safkanla geçeceğim. E, yani aşağılardan bir safkanın geleceğini düşünüyorum. Kilo farkları var. E, aşağıdaki safkanlardan bir tanesi kazanacak bence. Yukarıdakiler değil. Ha, belki yukarıdakiler kazanır ama benim çıkarmalarım, çalışmalarım bu yönde. Benim e, ilk öncelikli safkanım da beş numaralı Nervous Girl olacak ki son yarışında da ön plandan önermiştim. Bence çok iyi koştu Uçan Bey temsilcisi o koşuda da. E, bence birinciliğin en güçlü adayı beş numaralı Nervous Girl olur. Kazanmaya da çok yakın bana göre. En ciddi rakibi altı numaralı Büyüksu olacak. E, Kurtel Harası'na ait bir safkan. E, Gürsu temsilcisi zaten. E, beş altı çok önde. E, son sıradan da ben dokuz numaralı Ferkan, Ferhan Alp'i söyleyeceğim ki bu safkan e, biraz daha sert gruplarda koştu. Üçüncülük, altıncılık yaparken bence sert bir gruptu bugünkü grup için. E, bence kilo avantajıyla birlikte bu grupta her an devreye girebilir bu dokuz numaralı Ferhan Alp diyorum. Ve bu son ayağı da bu üç safkanla geçmeyi düşünüyorum. Bu koşudaki sıralamam beş, altı ve dokuz olacak arkadaşlar. Değerli dostlar, beni ve kanalımı dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hepinize esenlikler diliyorum.